Merhaba arkadaşlar, Kamupersonel.com haber sitemize hoş geldiniz. Üniversite ilanları yayınlanmaya devam ediyor. Devlet Üniversitesi büro personeli, temizlik personeli ve güvenlik görevlisi alıyor. Kadın erkek adaylar başvuru yapabilirler. 4B sözleşmeli kapsamında personel alımları yapılıyor ve 6 kişi alınıyor. Ayrıntılara geçelim hemen. Genel başvuru şartlarında 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesindeki şartları taşımak gerekiyor arkadaşlar. Bunları tek tek okumayacağım. Üniversite büro personeli için başvuru şartlarına geçiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgi güvenliği bilinçlendirme eğitimi, yazılım tabanlı muhasebe geliştirme ve uyum eğitimi, iletişim yöntem ve teknikleri kurs programı, SPSS ileri veri analizi geliştirme ve uyum eğitim sertifikalarına sahip lisans mezunu 2 personel alınıyor büro personeli pozisyonu için. Koruma ve güvenlik görevlisi alımı var. Bunun için orta öğretim, lise ve denge mezunu olmak gerekiyor. Özel güvenlik kimlik kartı olan bir erkek personel alınıyor ve istenen diğer şartlar da şunlar. Mesai saatleri dışında ve hafta sonları çalışabilmek ve nöbet usulü çalışmaya da uygun olmak, bir engeli olmamak. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun 10. maddesindeki şartları taşımak. Kadın adaylar için 155 santim, erkek adaylar için 165 santimden kısa boylu olmamak gerekiyor. İlan son başvuru tarihi itibariyle de bu pozisyon için 35 yaşını doldurmamış, yani 36 yaşından gün almamış olmak da aranan şartlar arasında yer alıyor arkadaşlar. Temizlik personeli alımı da yapılıyor. Yine lise ve denge mezunu 2 erkek bir kadın temizlik personeli alınıyor. Bunun için görev şartları verilmiş, görev tanımları verilmiş. Hemen onlara geçiyorum. Katı atıkları ve geri dönüşüm materyallerini düzenli toplamak, kapalı mekanların ana giriş dahil sınıf, laboratuvar, salon, çalışma odaları ile ortak alanları süpürmek ve paspas yapmak, günlük olarak tuvaletleri sabunlu ve dezenfektan malzeme ile yıkamak, lavaboları sıvı temizleyici malzeme ile temizlemek, pencere, çerçeve, masa, raf, aydınlatma, armatürlü, kalorifer petekleri, pervaz ve benzeri yerleri nemli bezle silmek, pencere kenarı, kalorifer üstü ve benzeri yerlerin tozunu almak, aynaları ve muslukları ve pencere camlarını silmek, malzeme, demirbaş, makine, teçhizat gibi eşya ve yükleri taşımak, yükleme, boşaltma işlerini yapmak, tuvaletleri temiz tutmak, kağıt, havlu ve sıvı sabun eksildikçe tamamlamak, kontrol formunu paraflamak, görevlendirdikleri birimde yiyecek veya içecek servisi yapmak, çevre düzenlemesi yapmak, çim biçmek, çiçek ve peyzaj bakımı, budama, sulama işlerini yürütmek. Evet arkadaşlar, personel alımını Sağlık Bilimleri Üniversitesi yapıyor.
Belgelerde, istenen belgeler de burada. Başvuru formu üniversiteden alınıyor. Sınav sonuç belgesi, KPSS sınav sonuç belgesi, TC kimlik fotokopisi, ikametgah, diploma, adli sicil kaydı, askerlik belgesi, SSK hizmet dökümü, gerekli istenen belgeler, sertifikalar, koruma güvenlik görevlisi için özel görev, kimlik kartı, son 6 ay içinde çekilmiş vesikalık fotoğraf, sağlık raporu, hem temizlik personeli için hem koruma güvenlik görevlisi için sağlık raporu isteniyor. Bu başvuru sırasında istenmeyip atanmaya hak kazanan adaylardan isteniyor arkadaşlar. Bunlara buradan ayrıntılı da bakabilirsiniz. Başvurular https://sözleşmeli.sbu.edu.tr, yani Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin web adresinden başvuru formu doldurulup istenen belgeler de eklenerek online olarak yapılıyor. Son başvuru tarihi ise 11 Ağustos 2023. Arkadaşlar, bu haberin linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan bu linke de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.